Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sizler için güzeller güzel Birce Akalay'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Birce Akalay Özgen Instagram hesabından yepyeni görüntülerini paylaştı. Ben de görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımdan haberdar olup bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yeni de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.